Tabii ki. Ben Berivan Özdemir. Van 100. Yıl Üniversitesi Veteriner Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim.
Kongre ile alakalı düşüncelerini öğrenebilir miyim?
Yani ben daha önceden de küçük hayvanların kongrelerine katılmıştım. Hepsi çok güzeldi. Her geçen sene çok daha güzelleşiyor. Çok memnunum. Burada yaptığım network'ten memnunum. Katıldığım derslerden memnunum. Hocalarımla bir arada olmaktan çok çok mutluyum. Burada aynı zamanda diğer fakültelerdeki öğrenci arkadaşlarımla da tanışıyorum. Bu da ekstra çok mutlu edici bir şey. Ben mutluyum. Sonuç çok güzel. <laughs>
Harika harika, çok sevindim. Peki bunun dışında ikinci sorumuz olarak bu katılmış olduğun kongreler mesleki hayatında sana bir yararı olacağını düşünüyor musun?
Kesinlikle. Yani şu an katıldığım dersliklerden öğrendiklerim bir yana aynı zamanda burada tanıştığım hocalardan destek alabiliyorum. Her zaman bir mentor yardımları oluyor. İstediğim her şeyi sorup gelecekle ilgili planlarımı çizmekte bana çok yardımcı oluyorlar. Bu şekilde genelde hep iyi sonuçlandı yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdığın için de çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
İlerleyen kongrelerde tekrar görüşmek üzere o zaman. Hoşça kal, görüşürüz, bay bay.
Çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak.